Personel Özlük İşlemleri Özlük Bilgileri. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Kasa İşlemleri menüsü altında yer alan Personel Özlük İşlemleri alt menüsüne giriş yapılır. Yetkisiz işlem uyarısı aldıysanız lütfen yetkili kullanıcınıza danışın. Personel listesinden özlük bilgileri girmek istenen personel seçilir. Özlük bilgileri sekmesine tıklanır. İlgili alanlar doldurulur ve değişiklikleri kaydetmek için güncelle ifadesine tıklanır.